Evet arkadaşlar, Hafız'ın çiftliğinden herkese merhaba. Bugün kuluçka makinamıza yumurta yükleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra civcivhanemizi uzun zamandır temizleyeceğiz demiştim. Düzelteceğiz demiştim. Orayı dün düzelttik. Orayı göstereceğim size. Civcivlerimizi bakacağız. Son durumlarına bakacağız civcivlerimizin. Kendimize büyüttüğümüz Sussex civcivlerimiz var. Onlara bakacağız. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenip yorum atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Light Sussex ve Alman uzun kuyruk Astrolop anaçlarımızın yumurtalarını yükleyeceğiz inşallah. Bunları da bugün topladım arkadaşlar. Bunlar Sussex'ler, bunlar Astroloplar arkadaşlar. İnşallah bereketli bir yükleme yapacağız. Bol yumurta Allah izin verirse. İnşallah Rabbim bol çıkımlar almamızı nasip etsin. Şöyle Bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar Light Sussex'lerimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim 2 adet 700'lük gelişim, bir adet 350'lik çıkım makinem var. Şu anda elimizde civciv fazlasıyla mevcut olduğu için çok fazla bir yükleme yapmıyoruz arkadaşlar. Allah izin verirse bundan sonra yapmaya başlayacağız artık. Sezon da açıldı. Çok oldu açılalı ama yaz geliyor biliyorsunuz. Yazın civciv satışları, civciv paylaşımlarımız daha çok oluyor. Yerimiz Konya'da arkadaşlar, biliyorsunuz. Konya'dan otobüsün gittiği yere gönderim yapıyoruz. Beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Facebook ve Instagram'dan. TikTok'ta da aktifim arkadaşlar bu arada. TikTok'tan da takip edebilirsiniz.
Şöyle yüklemelerimizi bir yapalım inşallah. Dün civcivlerimiz çıktı arkadaşlar. Onu çekemedim. Dediğim gibi civcivhane ile uğraşıyordum dün. Civciv çıkımını çekemedim arkadaşlar. İnşallah ilerleyen videolarda bir tane daha civciv videosu paylaşırız. Çıkım videosu paylaşırız. Civcivhanemiz güzel oldu. Yumurta yüklemesinden sonra da civcivhanemizi göstereceğim inşallah. Bir bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben daha YouTube'da yeniyim. Sizden ricam kanalıma abone olup videolarımın altına da yorum atmayı unutmayın. Videolarımızda beğeniyorsanız eğer beğenin arkadaşlar. Bana destek olursanız sevinirim. Bakın arkadaşlar. Şu yumurtamız çatlamış. Çatlamasa bile de bunu koymayacaktık. Özürlü bir yumurtamız. Bunu ayıralım. Bunu civcivlerimize kırarız arkadaşlar. Haşlar yediririz. Gördüğünüz gibi. Şu anda zaten halihazırda makinamızda yumurtamız mevcut yine. Bir 12 gün falan oldu onları koyalı. Biraz bayağı bir ara verdik yumurta koymaya. Yumurta siparişlerimiz vardı arkadaşlar. Onları gönderdik. Bunları biraz rahatlattık. Şimdi sıra makinamıza geldi. Zaten şu anda 250 kadar da Light Sussex civcivimiz var elimizde verilecek. Siparişe göre isterseniz bir aylık, 2 aylık büyütüyorum. İsterseniz bir haftalık, isterseniz 15-20 günlük, kaç günlük isterseniz o boyutta büyütüp gönderiyorum arkadaşlar. Ücret mütakibinde.
Kirlenmiş biraz. Görüyorsunuz arkadaşlar, ben kümesimde ızgara kullanıyorum. Plastik ızgara. Onun için çok fazla kirli olmuyor yumurtalarımız. Yani size de tavsiye ederim. Çok nadir kirli olan, o kadar da olur yani. Ondan da bir şey olmaz. Dediğimiz gibi yumurtalarımızı makinamıza yüklemeden önce dezenfekte ediyoruz arkadaşlar. Dezenfekte etmeyi unutmayın. Dezenfekte önemlidir. Makinalarımızı her temizlediğimizde dezenfekte etmemiz gerekir. Yani soracağınız sorularınız olursa yorumlardan ya da özelden bana Instagram'dan ya da Facebook'tan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her türlü yardımcı oluruz inşallah. Çekmemi istediğiniz video hakkında da yorumlarda belirtirseniz o videoları çekeriz. Dediğim gibi daha yeni olduğumuz için tam anlamıyla keşfete düşmedik daha. Yani inşallah yavaş yavaş düşeceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Sizlerin yardımıyla bu işi başaracağız. Evet arkadaşlar, bu yumurtalarımız bayağı kirli. Bunları topladığım gün bizim burada yağmur yağıyordu. Yerler çamurdu. Benim tavuklarım sabahtan akşama kadar bahçede gezerler arkadaşlar. Suseksler ve astroloplar olmak üzere ikisinin de gezme alanı, bahçeleri farklı. Öyle olunca sıkıntı olmuyor. Sabah bir salıyoruz, akşama kadar geziyorlar. Kendileri giriyorlar. Öyle çok çamurlu olduğu günler işte böyle kirli olabiliyor yumurtalar. Bunlar da normalde zaten. <clears throat> Evet arkadaşlar, yumurtamız çatlamış. Bunu da ayırıyoruz kenara. Yumurtamız çok arkadaşlar. Çok olduğu için çok fazla kirli yumurtaları koymak istemiyorum. Koymayı düşünmüyorum. Onlar da civcivlerimize kırar yediririz. Haşlarız.
Biliyorsunuz civcivlere haşlanmış yumurtanın faydalarını. Hayvanlar hem sağlıklı oluyor, hem daha çabuk gelişiyorlar. Yani gelişimde olan hayvanlarınıza, civcivlerinize, yarkalarınıza en az haftada 2 defa yumurta vermeyi unutmayın dostlar. Yani tabii çok da vermeyin. Çok verirseniz zararı da olur. Her şeyin çoğu zarardır, fazlası zarardır. Ama haftada 2 defa verseniz kafi, yeter. Hayvanları çok güzel geliştiriyor, bilginiz olsun. Evet, bugünkü aldığımız yumurtalar, topladığımız yumurtalar arkadaşlar. Susekslerimizi. Artık Konya'da da hava iyice ısınmaya başladı arkadaşlar. Öyle olduğu için yumurta verimlerimiz de güzel maşallah. Light Susekslerimiz de en son yaptığım döl kontrolünde arkadaşlar %95 çıktı döl oranımız. Bunun da bilgilendirmesini size verelim. Bizden yumurta almak isteyen arkadaşlar için. Astrolop yarkalarımız vardı arkadaşlar. 5,5-6 aylık civarında. Onlar da yumurtaya başladılar. Lutkaymır Alman uzun kuyruk hattı. Lutkaymır hattı. Onlar da yumurtaya başladılar maşallah. Onlar yumurtaya başladıktan sonra tabi astroloplarımızın yumurtaları da maşallah arttı. Bugün çok güzel bir astrolop yumurtası yüklemesi yapacağız. Verimli olacak inşallah. Sırada astrolop yumurtalarımız var arkadaşlar.
Yumurtalarımız haliyle küçük, yarkalarımız daha yeni başladığı için birçok yumurtamız küçük. Ama kesinlikle kılavuz yumurtası değil arkadaşlar. Kılavuz yumurtalarını makineye atmadım. Ama işte dediğim gibi maşallah horozlarımız da çalışıyor. Biliyorsunuz hemen büyütmezler hayvanlar da yumurtalarını. 1-1,5 ay bulurlar büyütmeleri. İnşallah daha verimli bir kümeslerimiz olacak. Şu anda zaten kümeslerimin veriminden çok memnunum Allah'a şükür. Emeklerimin karşılığını alıyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar bizim her hafta çıkımlarımız oluyor. Tabi astrolop çıkımımız Sussex'e göre biraz daha az. Anacımız az olduğu için astroloplarda. Yeni yeni çoğalacak inşallah. O da yarkalarımız yeni başladıkları için. Şu anda elimde Sussex civciv de var. 11-12 günlük. Astrolop civciv de var. 20 günlük Sussex de var arkadaşlar elimde. Yeni çıkım Sussex de var. Yeni çıkım 10 kadar da astrolopumuz var. İhtiyacı olan arkadaşlarımız <clears throat> bizlere ulaşabilirler. Telefon numaramı aşağıya bırakacağım. Aşağıdan numaramdan ulaşabilirsiniz. Ortalama bir 100'e yakın astrolop yumurtası yükleyeceğiz inşallah bugün. Şurada 2 ay sonra zaten muhtemelen yumurta ve civciv satışlarımız biter. Haziran'ın sonu gibi, Temmuz'un başı gibi. Bizim burası o kadar çok sıcak değil. Ama yine yani şöyle sıcak değil. Sıcak oluyor fakat işte bir Antalya kadar, bir Mersin kadar, bir İzmir kadar işte 40-45 dereceleri bulmuyor. Biz de 30-35 dereceleri buluyor ama yani zaten o sıcaklığa çıktığı zaman civciv satışlarımızı bitireceğiz muhtemelen. Yani her sene yaptığımız gibi civciv ve yumurta satışlarımız durur. En azından şöyle bir ay, 1,5 aylık gönderim yaparız arkadaşlar. Zaten yazında gece gönderim yapıyorum ben biliyorsunuz. Çok şükür bu zamana kadar gece gönderiminde hiçbir sıkıntı yaşamadım elhamdülillah. Devamlı Gece gönderiyoruz. Ben genelde kışın da gece gönderiyorum arkadaşlar. Daha iyi oluyor. Yani zaten paketlemesini düzgün doğru yaptığınız zaman gecede çok bir sıkıntı olmuyor. Böyle hafta sonuna falan denk gelirse gündüz gönderimi yapabiliyorum sadece. Ama öbür türlü işte müşteri derse ki kardeşim bana bugün gönder derse belirtiyoruz zaten abi. Gündüz gönderemem, çalışıyorum, işteyim. Kabul edersen gece gönderirim. Sabah eline ulaşır diyorum. Ya da gece yarısı eline ulaşır şu saatte diyorum. Çoğu kabul ediyor zaten. Öyle olunca da gönderiyoruz. Bilginiz olsun. Otobüs ücreti yani yol ücreti diğer illere göre uygun. Yani birçok arkadaşlarımız var şehir dışında bu işi yapan. Öyle konuşuyoruz kendi aramızda. Onlar da diyor çok istiyorlar diye ama biz devamlı bu işi yaptığımız için bir de 4-5 yıldır yaptığımız için otogarda tanıdığımız da çok. Otogarda tanıdığımız da çok olduğu için elimizden geldiğince uygun gönderiyoruz Allah'ın izniyle. İşte arkadaşlar dediğimiz gibi şu anda 70 97 adet astrolop yumurtamız var. 161 tane de Sussex yüklüyoruz Allah nasip kısmet ederse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunların üzerlerine isimlerini yazacağız tabii ki. Ben isimlerini yazayım, devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yazdık yumurtalarımızı. Böyle gördüğünüz gibi. <clears throat> Sussex'lere yazmadım. Sadece şu son toplada 6 tanesine yazdım. Zaten başka ırkımız yok. Astroloplara yazdım. <clears throat> Şimdi sıra Allah izin verirse dezenfektanda arkadaşlar. Dezenfektemizi yapacağız. Ondan sonra nemleri kuruduktan sonra makineye atacağız. Bismillah. Yüklemeden sonra <clears throat> civcivhanemizde göstereceğiz arkadaşlar inşallah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtalarımızı biraz kurusun, devam edelim. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı makinamıza yükledik. Görmüş olduğunuz gibi 8 tapla makinamız yarıyı geçti maşallah. Bismillah diyelim ve çevirelim. Pistonumuzu, taplalarımız dönsün. Hayırlı, bol bereketli olsun inşallah. Şimdi civcivhanemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, civcivhanemize geçtik. Şöyle göstereyim. Önceki videolarda hatırlarsanız buradaki arka kafeslerimiz ve civciv ana kucaklarımız bu taraftaydı arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? İki tane yarka kafesimizi buraya koyduk arkadaşlar, kapının yanına. Şunu da sökeceğim zaten, şu kartonu. Ona gerek yok. Bu iki tane yarka kafesimizi bu tarafa koyduk. İki tane ana kucağımızı da bu tarafa koyduk arkadaşlar. Burası tamam. İki tane ana kucağımız da burada. Ufak ana kucaklarımız bunlar. Şimdi ne yapacağız? Allah izin verirse şuraya iki tane daha 120 santim uzunluğunda yan yana ana kucağı koyacağız. Üstüne yani 3 kat yapacağız. 1, 2, 3, 1, 2, 3 olacak. 6 tane toplamda. Bir tane yarka kafesimizin üstüne koyacağız. Bir tane de bu civciv ana kucağımızın üstüne koyacağız. Toplamda 8 tane yeni ana kucağı yapacağız inşallah arkadaşlar. Zaten şu anda 4 tane ana kucağı, 4 tane de yarka kafesimiz mevcut. Eskileri vardı, onları bozdum, attım. Onlar güzel değildi. Şimdi civcivlerimize bakalım arkadaşlar. Bu civcivlerimiz 20 günlük. Aşağı yukarı burada bir 27 tane Allah izin verirse Sussex'imiz kaldı sahiplendirilecek. İhtiyacı olan arkadaşlarımız varsa ulaşabilirler. Bir aylık da veririz, 20 günlük de veririz, 25 günlük de veririz. Tercihe bağlı.
Şu anda bu hayvanlarımız 30 dereceye ayarlı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi termostatları kapalı. Yani civcivhanemiz, şöyle söyleyeyim, 5 tane kafesimizde lamba yandığı için civcivhanemiz şu anda sıcak, yani 25 derece üstünde falan. 23-24 derecedeler. Burası da sönüktü daha yeni. Yeni yandı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi civcivlerimiz. Burada 17 adet astrolop civcivimiz var, 10 günlük. Ve buradaki tüm Sussex civcivlerimiz sahiplendirilecek, bilginize. İhtiyacı olanlar ulaşabilirler arkadaşlar. Maşallah şu anda büyüyorlar. Bir 110 adet kadar da Sussex civcivimiz var burada. 12 günlük falanlar aşağı yukarı bunlar şu anda. Maşallah. Gelişimleri de çok güzel hayvanlarımızın. Bunlar da dünkü çıkan civcivlerimiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere maşallah hayvanlarımızın keyifleri yerinde. Maşallah arkadaşlar, şu hayvana bir bakın, sanki 3-4 günlük hayvan gibi, daha dün çıktı hayvanlar. Gelişimleri çok güzel. Bin maşallah. İhtiyacı olan arkadaşlarımız ulaşabilirler. Buradan da 20 tane astrolop bir aylık olarak vereceğiz inşallah. Bir 10-11 adet kadar fazla astrolopumuz var burada. İsterseniz bir haftalık, 10 günlük, siparişe göre bir aylık, 20 günlük, 2 aylık büyütüm yapıyorum arkadaşlar. Bunların devamı da aşağı ana kucağında arkadaşlar. Burada. Burada da sadece Sussex var arkadaşlar. Bunlar da dün çıkan civcivlerimiz maşallah. Tatlılıklarına bir bakar mısınız? Aman aman aman, yerim sizi. Sen niye yatıyorsun lan? He? Sıcağı görünce mayışmış. Aman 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 aman. Bunlara şimdi birazdan yem koyacağız arkadaşlar. Suları var zaten, yemlerini bitirmişler. Bir çıktılar diye yere dökmüştük yemlerini. Bugün artık yere dökmeyeceğiz. <clears throat> Yemliğimize koyacağız. Üstü açık şekilde, ağzı açık şekilde orada yiyecekler. Hay maşallah. Aman aman aman. Yerim sizi, yerim yerim yerim. Maşallah.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi elimizde civcivimiz çok maşallah. İstediğiniz adette mevcut. İster toplu ister tane. Şimdi sürprize gelelim. Son yarka kafesimizde bunlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar önden yemlemeli bu hayvanlarımız. Böyle hem hayvanlarımızın gelişimi daha güzel oluyor hem de ne üstünü pisleyebiliyorlar ne yere dökebiliyorlar. Önden yemlemeli. Gördüğünüz üzere yiyor civcivimiz. Bunları kendimize büyütüyoruz. Şu anda bir aylıklar. Son yakan hattı arkadaşlar. Şampiyon hattı. Allah nasip kısmet ederse yeni yılda bunlarla üretime devam edeceğiz. 20 adet varlar. Görmüş olduğunuz gibi ayaklarına kablo bağı diyorlar. Bizim burada cırt diyorlar ve klips de diyenler var. Bölge bölge. Klips de taktık ayaklarına arkadaşlar. Kan bağını takip edebilmek için, hattı takip edebilmek için. Yani dediğim gibi ürettiğimiz hayvanların soyunu takip ediyoruz arkadaşlar. Yani öyle bilmeden yapmıyoruz çok şükür. Gerektiği zaman kan değişimi horozlarımızda temin ediyoruz. Kan değişimi yapıyoruz horozlarımızda da. Sizlere daha güzel hizmet verebilmek için uğraşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burası da bizim son yakan traktörümüz. 20 adet kendimize büyüyor inşallah. Evet arkadaşlar, civcivhanemizin, civcivlerimizin son durumu bu şekilde. Sorusu olanlar yorumlardan ya da Facebook'tan, Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Facebook'ta Mevlüt Erdem, Instagram'da Hafızın Çiftliği kullanıcı ismim arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Şu anda zaten ortam ısımız da güzel. 20 derece, 25 derece arası. Herhalde bir 24-25 var. Yani böyle arkadaşlar. Bugün çok yoruldum arkadaşlar. Videoyu ben kapatayım. Biraz da dinleneyim inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar. Bu arada videoyu akşam çekiyorum. Bugün günlerden Perşembe. İnşallah Cuma ya da Cumartesi bu videoyu izlersiniz.